Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda su basman perde detaylarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, iki tane su basman perdemiz var arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde bakın bodrum kat kalıp ve donatı planında iki tane perdemiz var arkadaşlar. Bir tanesi budur. dokuz yüz kırka yirmi beş, dokuz yüz kırk santim uzunluğunda, yirmi beş santim kalınlığında. Diğeri de iki yüz elli beşe yirmi beş. İsterseniz ölçelim arkadaşlar. Bakın. Şuradan ölçüyorum. Bakın devam ediyor ha. Şuraya kadar geliyor. Bakın ne kadarmış? dokuz yüz kırk. Öbürüne bakalım arkadaşlar. Öbürü ne kadarmış? Uzunluğu. Ölçelim arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar. Bu da iki yüz elli beş arkadaşlar. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Virgülden sonra dört tane sıfır var ya. Onlar hassasiyet olarak alınmış. Yani bizi ilgilendiren iki yüz elli beş. iki yüz elli beş santim uzunluğunda. Şuraya bakalım. Bakın bu da yirmi beş santim kalınlığında arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun detaylarına gelirsek arkadaşlar. Su basman perde detaylarına gelirsek arkadaşlar. Ee, şimdi bu iki perdemiz hangi kol-, hangi kolon aralıklarında görelim. Bir tane kolon üç, yani üçüncü kolonla üçüncü kolonla dördüncü kolon arasında, diğeri de dördüncü kolonla yedinci kolon arasında. Detaylarına geldiğimizde de arkadaşlar zaten bakın yedi ile dört arasında bir tane, dört ile dört ile üç arasında da bir tane var arkadaşlar. Şimdi şuradan ilk başta etriyeleri görelim arkadaşlar. Ne demiş? Fi on iki, fi on iki, fi on iki yirmi beş santim aralıklarla döşenmiş. on bir tane bu tarafta, on bir tane de bu tarafta arkadaşlar. Toplam kaç tane eder? yirmi iki, yirmi iki tane eder arkadaşlar. Tamam. Enine ise arkadaşlar fi sekiz on altı aralıklarla döşenmiş. Bakın on bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yirmi iki tane. yirmi iki, yirmi iki tane e, etriyelerimiz var arkadaşlar boyuna. Tamam mı? Şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın boyuna etriye, bir de enine etriye. Anlatabildim mi? He. Şuraya bakalım. Bakın otuz yedi tane demiş. Arkadaşlar ben saydım. otuz yedi tane. Bu tarafta da otuz yedi tane var arkadaşlar.
Ee, bakın enine ise fi sekiz on altı aralıklarla döşenecek demiş. Fi sekiz on altı aralıklarla döşenecek. Bu da enine etriyelerimiz arkadaşlar. Çirozlarımıza gelelim arkadaşlar. Bu perdemizde ne demiş? Metrekareye dört tane fi sekiz gelecek. Şu perdemizde de bakın e, metrekareye dört fi sekiz gelecek şekilde e, çizilmiş arkadaşlar burada. Şurada da şu taraftaki de, detaylara gelelim arkadaşlar. Bakın ne demiş? E, doksan altı tane fi on iki demiş. Bu nedir arkadaşlar? Bakın bu boyuna olan donatıdır. Yani şu şekilde olan. Tamam mı? Ben saydım arkadaşlar. Ee, doksan altı tane, kırk sekiz bu tarafta, kırk sekiz de öbür tarafta. Toplam doksan altı tane eder. Ee, bu detay şu başlıktaki kolonlar için yapılmış arkadaşlar. Şimdi bakın gövdede ise yirmi tane fi sekiz on altı aralıklarla döşenmiş. Ee, öbür tarafta yirmi tane fi sekiz on altı aralıklarla döşenmiş. Yani kastımız şudur arkadaşlar. Biz burayı gösterdik ya fi sekiz on altı. on altı tane. Ee, bakın burada göstermiş zaten. Ee, yirmi tane bu tarafta, yirmi tane öbür tarafta. Fi sekiz on altı aralıklarla döşenmiş arkadaşlar. Ee, su basma perdelerimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir de dikkat edin. Kotuna bakalım arkadaşlar. Kotuna bakalım. Şuradaki kot sıfır değil mi? Şuradaki kot sıfır. Şuradaki kot nerede? Niye gözükmüyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir de kota bakalım. Şuradaki kot sıfır arkadaşlar. Sıfırdan itibaren üç metre zaten bodrum kat yüksekliği var. Ondan sonra yetmiş santim de e, sürekli temel e, e, sürekli temel derinliği vardır. Yüksekliği vardır. E, yani eksi üç nokta yetmiş burası oluyor arkadaşlar. Eksi üç nokta yetmiş. Su basma perdelerimiz de bu kadar arkadaşlar. Burada zaten fazla bir de detay yoktur. Bakın e, zaten sadece bodrum katında vardır. Bir sonraki katlarda gözükmüyor. Şimdi burası nedir? Bodrum kat, e, kalıp ve donatı planı. Şimdi şuraya gelelim. Bakın zemin bir, iki, üç, dört, beş kat kalıp ve donatı planına bakalım arkadaşlar. Bakın burada perdelerimiz artık yoktur. Normal kiriş vardır. Dikkat edin. Normal kiriş vardır arkadaşlar. Zaten bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar Bodrum kat, kalıp ve donatı plandan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, yani bodrum katındaki döşemeden bahsedeceğiz. Üzerine gelen demirlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın. Yani üzerinde olan, yani döşeme, döşemeye gelen demirleri işleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki biz yani e, projeyi e, aşama aşama olarak gösteriyorum. Şimdi biz şuraya kadar geldik. Buradaki detaylarda buraya kadar detayları işledik. Buradan sol tarafta kalanların hepsi işlemiş sayıldık arkadaşlar. Bundan sonra e, kat kalıp planlarına bakacağız. Döşeme demirlerine bakacağız arkadaşlar. E, ve bir de kapalı çıkmalara bakarız. Değil mi? Heh. Bir de kapalı çıkmalarımıza bakarız. Bir de arkadaşlar e, her belediyenin farklı bir e, uygulaması vardır arkadaşlar. Mesela dikkat edin. Burada e, bakalım ne kadar genişliğinde bir süs bırakılmış arkadaşlar. Bak yirmi santim. Anlatabildim mi? Eğer mimar arkadaşımız bunu buradan şu köşeyle birleştirmiş olsaydı belediye bunu kabul etmez arkadaşlar. Bunu birleştir, buradan buraya birleştirmiş olsaydı emsala dahil olur, kabul etmezler. Bunlar süs paylar arkadaşlar. Bakın yirmi santim e, e, genişliğinde, uzunluğu da bu kadar. Bu köşeye bitişmeyecek. Bakın burada simetri bir şekilde bırakılmış. Anlatabildim mi? Bir sonraki dersimizde zaten bunlardan bahsedeceğiz. Ee, bir de kapalı çıkmalardan bahsedeceğiz. Bakın buradan bir şey, böyle bir çıkma vardır. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, uygulama aşamasında buraya da dikkat edeceğiz. Buranın uzunluğu kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin sizden beklentimiz budur. Ee, hiç yorum yapmazsanız bile e, bir soru işareti, bir ünlem, bir nokta bırak, bırakırsanız bile yorum olarak alınıyor bu arkadaşlar. Ee, bu ve bunun gibi videoların devamı için sizin desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.